Yeni çekiyor mu? Yeni çekmiyorum şu anda. Ee, hazırlık içerisindeyim, çalışıyorum. Ama 397 bölüm, yani 400 bölüm gibi oynadım. Tö. Evet. E... Fakat çok çalışmak demek o polar. Çok. Ömrümün neredeyse bir 20 yılı falan e, bununla geçti. E, güzel değerli bir işti. Değerli ama çok yorucu. Yorucu, evet çok yorucu. İçerisinde olmak çok ara vermenin kötüydü. sebebi bu yorgunluk mu yoksa bir ara verelim mi? Bir ara verelim e, idi ama e, artık o ara tekrar istenmeye başladı. Neredesiniz ne yapıyorsunuz bir başlayın diye nasipse e, olacak. İnşallah. Masipse, inşallah. E, ne zaman başlayacaksınız? Niyet Kasım Aralık şu bu. Sanırım ocağı görürüz yine. Ocağı yine. bulur. Vurur. Valla hasreti bekliyoruz. Teşekkür ederim. bekliyoruz. <gülüyor> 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 <Hazretle> <gülüyor> <hasretle> <gülüyor> bekliyoruz. Evet.